Muhterem kardeşim, bu mübarek günlerde çok güzel bir ibadet var. Ramazan ayı içerisindeyiz. Akşamleyin teravih namazı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde Allah bu mübarek ayın gündüz vaktinde oruç tutmayı farz, akşamleyin ise sünnet kılmıştır. Yani teravih namazını sünnet kılmıştır. İmam Şafii ve İmam Ebu Hanife ikisi de bu namazın ne kadar bereketli, sevaplı olduğunu açıklamışlardır. Mekke halkı ikişer ikişer rekat kılarken her dört rekattan sonra tavaf yaparlardı. Medine halkı orada Kabe yok ki tavaf etsinler. Ne yaptılar? O tavaf yerine ek olarak dört rekat teravih kılmışlardır. Mekke halkı yirmi rekat teravih ve dört, tavafa, dört defa tavaf yaparken Medine halkı yirmi rekat teravih ve dört defa dörter rekat tavaf yerine kılarlardı. Yani toplam otuz altı rekat kılarlardı. Kendini mahrum etme bu sevaptan. Ha, teravih namazı kılmak istemiyorsan kıyam-ı Ramazan sekiz rekat kıl. Ama kendini bu hayırlardan mahrum etme. Ama bir şartla, şayet kazan varsa kaza kıl, kazan yoksa teravih namazı, kıyam Ramazan, kıyam-ı leyl, teheccüd namazı vesaire gibi sünnet olan namazları çokça kıl. Kendini özellikle bu Ramazan ayında bundan mahrum etme.